Ben 1953 doğumluyum. Ben Ağrılıyım. Ağrı Taşlıçay doğumluyum. Benim ismim ABDÜLHADİ ATALAY. Ben 1976'dan bu yana esnaflık yapıyorum, esnafım. Ondan sonrasında tabii bir müddet Ağrı'da esnaflık yaptıydım birkaç yıl. Ondan sonrasında da buraya geldim de şöyle burada bir 22 yıldır da ben, 26 yıldır da ben bu dükkandayım. Burada esnaflık yapıyorum. Daha öncesinde de bir bakkalcılık yaptım. 3-4 sene de bir bakkal işi falan yaptım şeyde. Bu Atatürk Caddesi'nde. Şimdi burada da devam ediyoruz. Ümraniye'ye ben 1992'de geldim. Şimdi Ümraniye'ye gelmemin sebebi sadece Ümraniye şey değil, İstanbul'a geldim. İstanbul'da burada mesela yer bulabildim, yer aldım şeyde. Bu şeyde Dumlupınar'da Malatya Caddesi Salkım Sokak'ta yer aldım. Orada işte bir gecekondu yaptım. İçinde oturuyorum. Kendim de Kıbrıs gazisiyim. Kendim aynı zamanda Kıbrıs gazisiyim. Ondan sonrasında burada devam ediyoruz. Cenab-ı Mevla rızkı nasip veriyor. Böyle devam ediyoruz. Ben manifatura, perde, ondan sonra telcilikle biz perdeleri kendimiz dikiyoruz. Kendim dikiyorum. Ondan sonra çekyat örtüsü, koltuk örtüleri falan dikiyorum. Böyle şeylerden hani ceyiz işi falan alıp satıyoruz. Yani paket olarak alıyoruz, satıyoruz. Yani Cenab-ı Mevla rızk nasip böyle şey yapıyor. Mesela unutmadığım tek bir şey var. 1976'da ben şey olarak buraya gelmiştim İstanbul'da. Alışveriş yapacaktım. Allah rahmet etsin. Halis Toprak'ın babası Hacı Hamit Toprak bana şöyle bir şey söylemişti. Yeğenim dedi. Ben o zaman gençtim. Yeğenim demişti. Satıcı olma, esnaf ol. Ben o lafı unutmuyorum.
Yalnız dürüst olması lazım. Her şeyden öncesinde yani ticarette, ben şimdi meseleyi ticarette getirmiştik. Ticarette dürüst olması lazım. Her şeyden önce. Yani para pul önemli değil. Ama dürüstlük önemli. İsmet Yıldırım Allah razı olsun. Cenab-ı Mevla yardım etsin. İyi bir insandır. Eline geldiği kadar çalışabiliyor. Eline geldiği kadar da iyidir. Birkaç seferde esnafları gezmiştir. Ona çok da teşekkür ederim. Bana bir de plakat da bize vermişti bir ara. Ümraniye'de esnaflık yaptığımızdan dolayı plakat da vermişti. Teşekkür ederim.